Yok artık. Arkasına koyalım. Önce sıkıntı olmasın. Evet. Hoş geldin. Baki hoş geldin. Buse. Baki kaçıncı sınıf? on. Buse on bir. Anlamadım adını. Berivan çok güzel bir isim var. Kaçıncı sınıf? on iki. Oo, Berivan'a da bir alkış o zaman. Harika. Ne istiyorsun Berivan? Hukuk. Bizim hukuk istiyor. Çok yakınız. Başka yere gitme Berivan. İstanbul istiyorsun. Peki gönlüne göre olsun. on birinci sınıf. dokuzuncu sınıf. Hoş geldiniz. Her sınıftan da arkadaşımız var. Birinci soruyla başlıyorum.
Puanları
Akdeniz'in beşinci Yunanistan'ın en büyük adası hangisidir?
Bastık.
Erken bastınız arkadaşlar. Evet, cevabı alıyoruz. Girit doğru cevap. Dikkatli basalım. Soru tam bittikten sonra basalım. İkinci soru. Yönetim merkezi Münih olan en önemli sanayi kolları arasında porselen ve otomobilin olduğu Alman eyaleti neresidir? Bavyera doğru cevap. Tamam basma. on on eşitlik var şu anda. Arkadaşlar, bakın rica ediyorum sizden, lütfen şu konuşma meselesini çözelim, olur mu? Konuşmayın. Ben soru oku, soruyu okuduktan sonra arkadaşlar cevap verene kadar konuşmayın. Tamam. Evet. Üçüncü soruyu oku, okuyorum. Başrollerini Jim Carrey ile paylaştığı Aman Tanrım filminde Tanrı'yı canlandıran Oscar ödüllü Amerikalı oyuncu kimdir? Morgan Freeman doğru cevap. Dördüncü soruyu okuyorum. Dünya Güneş'e kaçıncı uzaklıktaki gezegendir? Yok. Gezegendir dedim sonra. Üç doğru cevap. Şimdi siz inanmıyorsunuz. Basın, çalışıp çalışmadığını kontrol edin. <laughs> Evet tamam.
Tamam. Kendi öğretmeniniz müdahale etti. Ben bir şey yapmadım. Şimdi beşinci soru. Yaşadığı dönemde İngiltere'nin üzerine, üzerin, İngiltere'nin üzerinde güneş batmayan imparatorluk olduğu altmış üç yıl tahta kalarak bir rekora imza atan ve bin dokuz yüz birde ölen İngiliz kraliçesi kimdir? Victoria doğru cevap. Ne yapıyorsunuz hadi? <laughs> Ne, yolu uzun buldunuz, bir daha gelmeyelim diye mi basmıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz yani? <laughs> Elektrikçimizle konuşmak istiyorlar. Bayram Bey, sorun var mı? Yok, tamam, ben takılıyorum çocuklar bir saniye.
Evet, beş sorunun sonucunda Robert Koleji on puan, Kurtköy Anadolu Lisesi kırk puan.
Var var. Yani son beşi bilirseniz yakalayıp yedek soruyla çözüyorsunuz. Osmanlı Devleti'nin Avrupa işlerinde ulaştığı en uzak nokta olan, farklı tarihlerde iki kez kuşatılmasına rağmen alınamayan şehir hangisidir? Yok canım, gördüm yani bastın erken basmadı. Hayır. Viyana doğru cevap. Basmadı. Ya niye taraf tutayım arkadaşlar? Siz <laughs> şöyle söyleyeyim, öyle bir şey olabilir mi yani? <laughs> Yani hayır hayır. Ben size şöyle söyleyeyim. Sevgili e, öğrencilerimiz, buradaki hiçbir okul bize yakın, uzak vesaire değil. Hepinizle eşit mesafedeyiz ve her birinizin burada olmasından dehşetli mutluluk duyuyoruz. Bize kalsa kimseyi elemek istemiyoruz. Yani böyle bir de her hafta gelseniz yarışmak istiyoruz. Ama hani bir yarışmanın da bir şeyi var, e, bir format var nihayetinde. Evet. Bu arada korkunç terlediğimin farkındasınız değil mi? Yedinci soruyu okuyorum. Memduh Şevket Esendal'ın İbrahim Efendi'nin satın aldığı dokuz odalı katı kiralayan ailelerinin hikayelerini anlattığı romanın adı nedir?
C. Ayaş, Ayaşlı ve Kiracıları.
Ayaşlı ve Kiracıları doğru cevap. Çok merak ediyorum. Okudun mu kitabı? Nereden biliyorsun?
Bizim edebiyatçımız çok iyidir. Her şey aklında.
Evet, edebiyat öğretmenine de bir alkış. Çünkü ee, şöyle söylemek isterim. Performans, yani tüm grupların performansına da hayranım ayrıca. Yani kim basarsa şak diye doğru cevap veriyor. Olağanüstü. Burada iş artık bilgiyi dediğim gibi sorgulamaktan ziyade o yarışmanın şeyi oldu. Herkes muhteşem. Sekizinci soru.
Fransız devrimi ve aydınlanma hareketine büyük katkısı olan Tanrı olmasaydı onu icat etmemiz gerekecekti sözüyle, sözüyle de meşhur filozof ve yazar kimdir? Evet, alıyoruz cevabı. Voltaire doğru cevap.
Neden benim aklımda Rousseau gibi kalmış?
Fotoğrafların basılması işlemine ne ad verilir?
Neden Rousseau gibi kalmış benim aklımda diyorum.
Evet, alalım. Tab etmek doğru cevap.
Bu ne ya? Soru mu bu?
Puan durumumuz nedir? Gitti sizin iş.
Robert Kolej otuz puanda, Kurtköy Anadolu Lisesi altmış puanda.
Bu arada bizim ee, çok değerli rektörümüz Profesör Doktor Şule Kut da Robert Kolejlidir. Yani o sizi tutuyordu <laughs> gerçekten, ne olacak bilmiyorum. onuncu soru mezun olduğu okul olması vardı. E, benim en büyük favorim Kurtköy. Çok yakınlar çocuklar bize yani, mesafe çok yakın. Peki, yaşanan mekanlarda hayatı olumlu etkileyecek etkenlerin artırılmasını, olumsuz etkenlerin de önlenmesini gösteren ve Tao öğretisine dayanan yöntemlere ne ad verilir? Feng Shui doğru cevap. Ben inanmıyorum o Feng Shui işlerine <laughs> yalnız orada onu söyleyeyim. Evet, kırka altmışla ben, e, Kurtköy Anadolu Lisesi bu etabın birincisi oldu. Siz birbiriniz görün tabii.
Çantam nerede çantam?
Sakin sakin.
Çantam. Çantam.
Evet. Ben çok teşekkür ederim. Çok, artık öpmüyorum çocuklar. Siz çok terliyim çünkü.
Ebru çantam yok.
Tebrik ediyorum. Sevgili Robert Kolej, benimle bir el sıkışacağınızı umut ediyordum.
Ha şurada sen var, yanında çantam.
Başarılar diliyorum size. Ee, sevgili öğretmenlerinize çok selamlar.
Çocuklar tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz.
Tebrik ederiz. Çocuklar. Çocuklar. Şöyle tebrik ederiz.
Hocam sarılayım mı? Sizin sayenizde ya.
<laughs> Hadi bakalım, tebrik ederiz. Buraya da gülümseyin. <laughs> Tebrik ederiz efendim. Öpeyim.
Vallahi bu etap, e, bu tur beni de zorladı, onu söyleyeyim. Şimdi dördüncü etapta Ata Koleji ve Derya Öncü Koleji.
Şöyle bakalım. Ay eller.
Ata mı? Hoş geldiniz çocuklar.
Ee, ben bir röportaj yapmak
Bir,
Ağladı.
istiyorum sizinle.
Evet.
Bizim için çok kolaydı açıkçası.
on bir.
Yani kazanacağımızı biliyorduk.
Otur bakalım.
Evet.
Geçin.
On.
Ay, Robert'i ellediler de ağladılar olmasın adımız.
On. Hoş geldiniz bakalım. Evet.
<laughs>